Efendim şu anda bulunduğumuz yer bir mağaranın hemen giriş noktası. Burada Kondak Dağcılar ekibiyle beraberiz ve bu mağarada araştırma yapıyorlar, geziler düzenliyorlar. Efendim şu anda bu mağaranın ismini ve bulunduğumuz bölgeyi bölgeye hakim arkadaşlardan alacağız. Efendim sizi bir tanıyalım.
Efendim ismim Nuri Yaşar.
Nuri Bey, siz buralısınız.
Evet, bu bölgede doğdum, büyüdüm.
Bu bölgeyi tamamen biliyorsunuz.
Çok iyi biliyorum.
Çocukluğunuz da burada geçti. Efendim şu anda bulunduğumuz yer, bakın burada hemen mağaranın girişi var. Arkadaşlar giriyorlar. Neredeyiz efendim? Şu anki bulunduğumuz yer neresidir efendim?
Şu anda bulunduğumuz yer güney sınırın Habiler Köyü'ne bağlı. Sınırlar içerisindeyiz ama Göksu Şelalesi'nden takriben 2 kilometre aşağıda elektrik santralına da 7-800 metre yakın bir bölgedeyiz. Bu bölgenin genel adı Kükürdür. Bizim burada bahçemiz var. Bizim çocukluk hayatımız tamamen burada geçmiştir. Bu mağaraya daha önce ben hiç girmedim ama bu mağara hakkındaki bilgi sahibiyim. Çünkü birçok insanlar, arkadaşlarımız gelip buraya gezi düzenlediler. Biz onlara eşlik ettik. Bu mağara hakkında bilgi verdik.
Evet.
Bizim öğrendiklerimize, geçmişimizden anlattıklarına göre bu mağara 3 girişi var. 3 tane içeride kola ayrılır. İçinde yaşantılar olmuş, kerpiç yaşantılar ve ağaçlar var. İçeri giren arkadaşlarımız şimdi buna sahip olacaklar, görecekler. Bu ağaçların Roma döneminde kullanıldığını, bir mahzen yaşantısı olarak yaşandığını biliyoruz. Artı daha sonra Karamanoğlu Mehmet Bey zamanında da bu mağaranın kullanıldığı rivayet edilir.
Evet.
Bir anlatılana göre de karşımızda kardeşimiz görebilir mi bilmiyorum. Karamanoğlu Mehmet Bey'in bir dinlenme evi olduğunu, yazlığı olduğunu, buraya kendisinin bu bölgeden evli olduğunu anlatırlar.
Hı hı.
Bizim atalarımızdan, büyüklerimizden duyduklarımız bundan ibarettir.
Bundan ibaret. Evet, evet efendim şu anda ekranlara da geliyor, görüyorsunuz. Bizim bulunduğumuz nokta şu anda hemen sağ tarafımızda Göksu'nun hemen ayağı burada. Buradan akıyor, suyun sesi geliyor bize. Hemen üst tarafta da mağaranın üzerindeyiz. Burası Şifalı Toz Mağarası diye de anılan mağaralardan bir tanesi. Karamanoğulları Beyliği'nin de bu bölgelerde, bu hakim tepelerin üzerinde yaşadığı ve bu bölgelerde mesire alanı olarak da kullanıldığı ifade ediliyor efendim. Şu anda bakıyoruz arkadaşlar, giriş yapacaklar. Tabii ki hemen yanımızda Kondak Dağcılık Ekibi Başkanı Arif Bey de yanımızda. Ondan da bu bölgeyle ilgili, bu gezilerle alakalı bilgi alacağız. Efendim siz sürekli her hafta bu tür etkinlikleri yapıyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz yerde bir mağara ve Şifalı Toz Mağarası diye anılan da bir mağara. Nedir efendim buranın özelliği?
Buranın özelliği içinde yaşantıların olması, Roma döneminden kalıntıların bulunması. Bu sebepten dolayı biz bunu yıllar önce keşfettiğimizde kulüp üyelerimize bu bölgeyi hem tanıtım amaçlı hem gezi amaçlı hem mağara bilgileri olması amacında bir keşif amaçlı yaptığımız bir gezimizdir. Bu bölge tarihi ve doğal güzellikleri olarak Hadim bölgesinin, güney sınırı bölgesinde olan çok güzel bir bölgemizdir yani.
Evet, Nuri Bey de ifade etti. Zannediyorum bu mağarada yaşantı da olmuş. Girişi de çok küçük, dar bir olmasına rağmen zannediyorum böyle gizli saklı mağaralardan bir tanesi. Ama yaşantının olduğu da bir yer, çünkü içeride bunun emareleri var.
Kesinlikle. Şimdi ilk başta girişimiz zor ama aşağı kısımlarda ikinci ve üçüncü giriş noktalarında çok rahat bir şekilde girilen noktalarımız var ama tabii biraz da tesisat malzeme olan daha eski dönemlerde çok rahat bir şekilde giriliyormuş. Ama yılların ve erozyonun verdiği sebebinden dolayı giriş noktası kapanmış. Biz de dağcılar olaraktan bu bölgeyi bulduk, keşfettik. İçeri girdikten sonra ayağa kalkıyorsunuz. Çok büyük odaların ve koridorların olduğu bir bölge. Kademe kademe odaların olduğu bir bölge. İçeride kerpiçlerin ve ağaçların olduğu ve mezarların olduğu bir noktada içerideki yeni arkadaşlarımız, eski dağcı arkadaşlarımızla beraber bu bölgede çok güzel bir gezi amaçlı yaptığımız bir faaliyet yani.
Evet efendim, görüyoruz şimdi dağcı ekibi arkadaşlarımız mağaraya giriyorlar. Tabii ki kendi malzemeleri var, başlıkları var, ışıkları var. Onlarla beraber bu mağara gezisini şu anda yapacaklar. Biz de size bu bölgeden görüntüler vermeye devam ediyoruz. Efendim Bademli'ye gelir gelmez hemen gördük ki artık köylülerimiz arazide çalışmaya başlamışlar. Şu anda da bu çalışmaları yapan köylülerimizden bir tanesiyle beraberiz zannediyorum. İlk etapta ilaçlama çalışmaları var. Efendim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sizi bir tanıyalım.
Abi ben Bayram Temuçin, Bademli kasabasında yaşıyorum. İlaçlama yapıyoruz.
Bayram Bey, şu anda ilaçlama yapıyoruz.
Evet.
Ne tür ağaçlarımız var? Ne ilacı atıyoruz şu anda efendim?
Kiraz var abi, şeftali var. Üzüm var burada genellikle yetişen.
Hı hı.
Dış ticarete gidiyor, evet.
Genelde yetişen, evet. Dış ticaret derken kirazla ilgili biraz bahsetseniz, kiraz zannediyorum bu bölgelerde çok önemli bir yer tutuyor.
Evet. Abi. Napolyon kirazı var abi. Yurt dışına gidiyor buradan.
Hı hı. Genelde nerelere gönderiyoruz?
Valla Rusya o civarlara gidiyor abi genelde.
Genelde dışarıya, Rusya'ya doğru gidiyor. Bakalım efendim ilaçlamalar nasıl yapılıyor? Bir görüntülere girelim efendim. Buyurun bir çalıştıralım bakalım. Burada motorumuz var. Hemen burada çalıştırıyoruz. Görüyorsunuz efendim. Evet, motorumuz çalıştı ve ilaçlamalar başladı.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
İlaçlama yapıyoruz şu anda.
Evet.
Genelde bu dönemlerde yapıyoruz. Herhalde Şubat aylarında yapıyoruz ilaçlamayı.
Evet. Evet. Bu da bu sene ilk denememiz oluyor.
Hı hı.
İlacın adı Dormex diyorlar.
Hı hı.
Meyve tutumu için. Yani 2-3 senedir yaklaşık kiraz biraz seyrek oluyor bizim burada.
Hı hı.
Onun için meyve tutumu için bu sene atıyoruz. Allah izin verirse inşallah tutarsa devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde de bu ilaçlamaları yapacağız.
Evet.
Zannediyorum bölgemizin kirazı çok önemli. Yurt dışına da gönderiyorsunuz.
Evet, evet, evet. Bu Kemalpaşa'dan sonra herhalde İstanbul'da. Sonra burada çıkıyor. Hani turfan zamanı diyeyim artık. Ara boşluğunda. Onun için Avrupa'ya ihracat oluyor bizim buranın kirazı. Kalitesi, tadı çok güzel. Yani bayağı bir şey var, talep var.
Hı hı.
Onun için gayet güzel satış yapılıyor. Ama işte bir şey sıkıntımız varsa kiraz olmuyor. Yani az oluyor yani az.
Kiraz az oluyor, az oluyor.
Evet.
Tabii ki yoğunlaştırmak için siz de elinizden gelen çabaları gösteriyorsunuz.
Tabii tabii.
Kiraz hangi ayda çıkıyor efendim burada?
Haziran 15 gibi falan başlıyor.
Haziran'da başlıyor toplanmaya.
Evet.
Ne zamana kadar devam ediyor?
Evet. İşte 15-20 gün civar köylere göre değişir. Yani yayla kısımlarına göre gittikçe uzanır. Bizim burası bir hafta 10 gün gibi bir süre içinde biter.
Bir hafta içerisinde bitiyor. Efendim görmüş olduğunuz gibi şu anda Şubat ayının içerisindeyiz ve ağaçlarda çalışmalar başlamış. Haziran'a kadar da bu çalışmalar devam edecek. Bir emek verilecek ve bu emeğin karşılığı da Haziran ayı içerisinde alınacak. Tabii ki çiftçinin en çok korktuğu konulardan bir tanesi de dönem içerisinde Mart ayları içerisinde herhangi bir donun vurması. Bir don geldiği zaman bu ağaçlardaki tamamen kirazların hepsi sıkıntılı bir duruma düşüyor. Onun için çiftçilik de gerçekten kolay değil. Biz de emeklerin boşa gitmemesi için, kirazın bol olması için çiftçilerimize kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler buraya geldiğiniz için. Allah razı olsun.
Efendim biz Bademli'den görüntülerimize devam ediyoruz.
Ne bekleriz.
Kiraz ağaçlarının hemen kenar taraflarında da çok önemli olan üzümümüz var. Aladağ üzümü, özellikle bu bölgedeki Aladağ üzümü meşhur. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada da bir üzüm bahçesi var efendim. Üzüm bahçesi de aşağı yukarı budamalar tamamlanmış, hazırlanmış ve önümüzdeki dönem için de üzüm bahçesi de hazır efendim.
Evet.
Zannediyorum budamalar yapılmış, hazırlanmış.
Budamalar yeni yapıldı abi. Bunu devlet destek veriyor. Yarısını devlet veriyor, yarısını biz veriyoruz.
Burada bir çalışma yapılmış.
Bu yeni sistem.
Nedir bu sisteme, ne diyoruz efendim?
Evet, bu asma sistemi yeni çıktı.
Asma sistemi, evet.
Devlet teşvik veriyor. Bu ilk şekilde üzüm bağlıyoruz buraya. Daha çok üzüm veriyor.
Hı hı.
İkinci senesinde de buraya alıyoruz. Ürünün geliri artmış oluyor yani.
Ürünün geliri atıyor.
Evet.
Yıllardır peki böyle bir sistem hiç uygulanmamış mıydı bu bölgelerde?
Şu anda yoktu abi. Eski herek sistemi vardı şu şekilde.
Evet.
Bu devlet yeni verdi bunları. Bu şekilde şey alıyoruz yani.
Efendim görüyorsunuz daha önce bu şekilde buralardan budamalar yapılıyor ve üzüm alınıyordu. Orada kalıyordu ama şu anda devletin verdiği teşvikle yapılan bu tür asmalama sistemiyle artık çiftçimiz ürünü daha çok alıyor. Görüyorsunuz kollarını bırakıyor ve o kollar bu asmalara dolanıyor. Daha çok üzüm vermesine de sebep oluyor. Görmüş olduğunuz gibi burada üzüm bahçelerinden görüntüler geliyor efendim ekranlarınıza. Efendim bu bölgelerde Konya İl Özel İdaresi'nin de çok önemli çalışmalarını buralarda görmek mümkün. Görüyoruz, bakıyoruz buradaki bahçelerin tamamının başında bu şekilde vanalar var. Sular buralara kadar getirilmiş ve gördüğünüz gibi hemen arkamda da bahçenin içerisinde damlama sulama sistemleri kurulmuş. Aşağı yukarı bu bölgedeki bütün bahçelerde bu imkan var. Daha önce tabii ki sulama, vahşi sulama yapılıyordu ve her tarafa da su çıkmıyordu. Ama Konya İl Özel İdaresi bu bölgelerde önemli çalışmalar yapmış ve vana sistemleriyle kurarak bu bölgelerin tamamına damlama sulama sistemini getirmiş ve verimin artmasına da öncülük yapmış efendim. Sayın seyirciler, şu anda Bademli'deyiz. Cami cemaatimizle beraberiz. Cemaatimiz camiden çıktı. Biz de onlarla beraber şöyle merhaba dedik. Yanlarına oturduk bakalım. Bademli ile ilgili şöyle sohbetler etmek istiyoruz. Bademli'nin bir eskisine gitmek istiyoruz. Cemaatimizden birkaç arkadaşımızı bir tanıyalım. Ondan sonra da sohbetimize başlayalım. Efendim sizi bir tanıyalım.
Bademli kasabasının Ahmet Leblebici.
Ahmet Bey efendim burada. Evet.
Bademli kasabasından Mehmet Deniz.
Mehmet Bey evet.
Bademli kasabasından Salih Malgir.
Salih Bey, Hacı abimizi de tanıyalım.
Mehmet Korkut.
Mehmet Korkut Hacı abim de burada efendim, sizi tanıyalım.
Benim Arif Oğuzhan.
Arif Oğuzhan
Evet, Oğuzhan.
Hacı Çelik.
beyefendi burada. Hacı abim burada.
Durali Gülbeyaz.
Durali Bey.
Mehmet Şeker.
Mehmet Şeker Bey burada efendim. Görmüş olduğunuz gibi köylülerimizle beraber oturduk. Güneş de çok güzel, hava da çok güzel. Şöyle bir sohbet edelim dedik. Efendim siz kaçlısınız Hacı abi?
Ben 1940'da olabilir, 42'de olabilir. Benim künye iki
40-42'ler o dönemlerde çok dikkat edilmiyordu herhalde nüfuslara.
<laughs> Evet.
Tabii sonradan filan yazdırılıyordu.
Evet. İşte öyle olmuş yani, öyle.
İnsanlar tam bilemiyor. Evet.
İşte karıştırmışlar.
Efendim siz doğma büyüme buralısınız.
Buralıyım.
Bademlilisiniz.
Evet.
Hayatınızda hep buradan kazandınız. Bugüne kadar geldiniz.
Tabii. Tabii.
Neler yaparız efendim?
Şimdi
Bademli'deki çalışmaların şeyi nedir, özü nedir?
memur bey, ben aşağı yukarı 69'da 5 ay yangın bekçiliği yaptım.
69'dan sonra Orman Dairesi beni kursa gönderdi. Hem çavuşluk hem ateşçilik kursuna gittim. O belgeleri aldım. Aşağı 5-10 sene orman yolu yaptırdım ameleyle.
Hı hı.
Ha, ondan sonra da kendi bağım bahçem onlarla uğraştık. Çocukları hep yuvadan uçurduk. Şimdi bir karı bir koca kaldık. İşte şimdi apal topal yaşıyoruz.
Şimdi genelde köyde çok kalan olmuyor. Çocuklar genelde merkezlere iniyor. Sizin kaç çocuğunuz var efendim?
Benim 5 çocuğum vardı. 2 oğlan, 3 kız. Oğlanların ikisi de Konya'da, birisi Avrupa'da kızın, biri yine Konya'da, biri de burada.
Peki siz yıllarca çalıştınız, emek verdiniz. Görüyorum karşımda böyle koskoca dağlar var. Bu dağlarda çalıştınız, emekler verdiniz. Üzüm topladınız, üzümcülük yaptınız.
Evet.
Tarımsal faaliyetlerde bulundunuz, çok uğraşlar verdiniz. Şöyle sorsam, şimdi burada güneşleniyoruz, caminin yanında oturuyoruz. Bu o günlerdeki çalışma, bugünler şöyle bir kıyaslasak, bugünler mi daha rahat yoksa o günler daha mı zordu?
Ben var ya bak 4 ton sırf kuru üzüm kaldırdım. 4 ton.
Evet.
Esabalısından ve ağzımından, şeftalisinden. Şimdi belki 10 senedir filan bekmezi, kuru üzümü yiyeceğimi parayla alıyorum. Çalışamaz o. Çocukları dağıttık.
Eyvah, evet.
Da onlar dağıldılar, onlar gittiler.
Hı hı.
Ha bizim de gücümüz kalmadı yapmaya, yaptırmaya. Hepsini beliştiriverdik o şekilde şimdi.
Hı hı.
Bir parça koyduk, onunla uğraşıp duruyoruz.
Peki yani bir sezon içerisindeki çalışmanız 4 ton üzümle veya buna benzer çalışmalarla bir yıllık geçiminizi sağlayabiliyor muydunuz?
Sağlıyorduk. Hani elhamdülillah öyle hiç rezil olmadık. Satıyorduk tabii giyeceğimizi, yiyeceğimizi, buğday öteberi vesaire, onda samanımızı, denemizi onda kaldırıyorduk. O üzümleri de algı vergi sırtımız başımız onlarla rahat yaşıyorduk yani.
Elhamdülillah. Şimdi bugün insanların geçimi daha da zorlaştı. Neden öyle oldu? Yani siz daha önce az kıt kanaat böyle kaynaklarla geçinebiliyordunuz ama bugün insanlar çok daha fazla gelirler olmasına rağmen geçinmekte zorluk çekiyor.
Ha şimdi zorluk çektiğimiz şu benim anladığıma göre, aklımın gittiğine göre evvelden davarımız bulunurdu, ineğimiz bulunurdu. Ha, katırlarla hani ireşberliğimizi onlarla yapardık. Ha şimdi çalışma öteberi yukarıdan aşağı doğru baktın mıydı? Hep evler çatı 2 kat, 3 kat özel. Lan kardeşim bu adamın durumu iyiyse o 2 kat, 3 kat iyi yapsın. Ben de ona özeni. Hep birbirimizin var ya böyle ileri zenginlere özenerekten o şekilde yok bankaydı, yok şuydu buydu derken işte şimdi bu vaziyete geldik.
Ha, genelde özentiden kaynaklanıyor.
Özenten ben
Yani ayağımızı yorganımıza göre uzatmıyoruz.
uzatmıyoruz. Evet.
Harcamalarımızı fazla yapıyoruz.
Fazla yapıyoruz. Şimdi de aşağı yukarı şimdi yakın bir zamandan 3-4 ay içerisinde tam 30 mu 35 tane mi ne böyle çığ gibi geçler göçüm yapmışlar şeye Konya'ya.
Halbuki yani bu memleket dört mevsimin dördünde yaşıyoruz biz burada. Bu memleketin taşına toprağına nur yağsın. Bura aramayla bulunacak bu değil. Aşağı o derede akar suyuyla, çeşmelerimizde öteberi hepsiyle beraber memleket bir, hani kötü memleket değil. Ama tembelliğimizin yüzünden ha çalışmadan para kazanalım, çalışmadan ekmek yiyelim diye gençler şimdi haydi kuzum akın etti Konya.
Konya'ya gittiler. Tabii ki yani teknoloji arttığı için insanlar da artık Konya'ya dönmeye başladılar. Efendim sizden de alsak, sizin de görüşlerinizi alsak.
Evet efendim.
Siz de yıllarınızı burada geçirdiniz.
Ben 74 yaşındayım. 15 seneden beri bütün bağcılıkla, meyvacılıkla geçiniyorum. Şimdi daha 74 yaşında yine meyvacılıkla uğraşıyorum. Ömrüm bütün çalışmayla geçti. Fakirde sabır, zengine kanaat kalmadı. Hep ondan oluyor efendim. Benim diyeceğim o da.
Evet. Yani siz tabii ki çok emekler verdiniz, çalıştınız. O günlerdeki emeklerinizin karşılığında belki bugün kadar zahmet de çekmiyordunuz herhalde.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Şimdi millette özenti çok. Cumhurbaşkanı yaşadığını biz de yaşarım diyoruz. Olmaz tabii, olmaca bu. Tamam, özenti var. Tamam. Rabbe şükür yine iyiyiz. Memleketimiz iyi yerde yetiştik. İyi yerdeyiz. Ben Rabbe şükür bu kadar diyeceğim efendim.
Evet. Şimdi görüyoruz bu dağlarda çok güzel hakikaten üzümlerimiz var.
Evet.
Şimdi kiraz da çok güzel oluyor. Hemen aşağıda gök suyumuz da var.
Evet. Evet.
Suyumuz da var. Bereketli bir bölge aslında burası.
Madem çekim yapıyorsunuz, memleketimizin üzümünden sana bir üzüm vereyim.
Hı hı. Evet. Bakın efendim görüyorsunuz. Hacı abi cebinden üzüm çıkarttı. Görüyorsunuz bu bölgenin üzümü. İsmi ne efendim? Bu üzümün ismi ne?
Sarı üzüm diyoruz bu, sarı üzüm.
Sarı üzüm.
Bandırma üzüm diyoruz, sarı üzüm diyoruz.
Aladağ üzümü diyerekten bu memlekette şey vardı yani bu üzümün bir namı vardı.
Kölgede kurmuşlar.
Evet.
Konya vilayetinde, şehirlerinde, kazasında, köyünde ha Aladağ üzümü gelmiş diyerekten millet akın ederdi.
Hı hı.
Ha şimdi hemen bitti bitmek üzere.
Evet.
Yeniden başlarlar ama o yetişince kadar biz ölürüz.
Şimdi efendim Hacı abi hemen cebinden bir üzüm çıkarıp bize ikram edince benim aklıma geldi. Daha öncelerden kendisine de soracağız şimdi. Aşağı yukarı bundan 40-50 yıl önce en çok yenen meyvelerden bir tanesi üzümmüş efendim.
Üzüm pekmez.
Şimdi efendim, şimdi
Üzüm ve pekmez. Çünkü üzüm insana çok önemli bir yarayışlı gıda veriyor ve sıcak tutar derler. Doğru mu efendim?
doğru, doğru, doğru efendim, doğru.
Üzümün böyle bereketini bize bir anlatsanız.
Üzüm efendim bizim gelirimizde çocukluğumuzdan beri bütün bağcılık olduğu için hiç kaldırmayan 2 ton, fazla kaldıran 5 ton kaldırırdı eskiden. Şimdi kaldıran az. Buğdayda, kedik, zebedeki her türlü meyve yetişirdi.
Hı hı.
Davarımız, sığırımız, her şey vardı. Kanaat ederdik, rahat, rahat yaşıyorduk. Şimdi
Çalışmaya giden insanlar, yani bağa giden insanların aşağı yukarı herkesin cebinde üzüm olurdu. Neden üzüm kollardı ceplerine acaba?
Üzüm adama yaraşlı, tatlı. Tabii adam üşütmez kışın, sonra yaraşlı. Kansere, ülsere, her şeye faydası var bunun.
Her şeye faydası var.
Her şeye faydası var.
Efendim bakın görüyorsunuz hemen buraya bir üzüm daha geldi.
Bekmezden, bekmez.
Yan yana şöyle gösteriyorum.
Bu kölgede kurumuş bu.
Bakın bu farklı, bu farklı.
Bu güneşte kurumuş.
Bir tanesi güneşte kurumuş diyor Hacı abi.
Bu şeyde kölgede kurumuş.
Bu da gölgede kurumuş.
Evet. Gölgede kurumuş, evet. Gölgede.
Gök üzüm. Evet.
Gözüm bu beyaz avuzum. Buna avuzum diyorlar, buna gözüm diyorlar.
Efendim görüyorsunuz Bademli'nin üzümleri gerçekten çok meşhur üzümleri var Bademli'nin ve özellikle aranan üzümlerden bir tanesi bu bölgede yetişiyor.
Herkesin yediği kaldırdı bu devir eskiden efendim çoğudu.
Hı hı.
12 bin lira kilosu.
12 bin lira bunun kilosu.
Şu anda 12 lira.
12 bin lira. 12.
Aladağ üzümü değil, nam verdiydi yani bak bu üzümler var ya Aladağ üzümü diye.
Yine de iyi memleketimiz güzel memleket.
Sonra her vatandaş 3-4 küp, şöyle küp pekmez yerdi.
Hı hı.
Hani güzden bahara kadar hani o pekmezler giderdi, yenirdi. Şimdi ne pekmezi yiyen var, ne bu üzümü yiyen var.
Hı hı.
Lan kardeşim neden yemezsin? Tam işte gıdalı, yok ağzına almış bir çitlek, çit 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 lan. O karın doyurmaz, insana fayda vermez işte.
Evet, evet. Çok doğru söylüyor Hacı abi, evet.
Fayda gücü olan bu.
Fayda veren bu, evet efendim. Onun için bu üzümden de yemeye devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Aladağ'ın en bereketli, en kaliteli üzümleri işte bunlar efendim.